Doğanın yalnız bitkisi. BİDU.
Zil çaldı. Doğa paldır küldür kendini okulun dışına attı. Derin bir nefes aldı. Oh! Gözlerini kısarak gökyüzüne baktı. Gökyüzündeki gri bulutlar onu hiç rahatlatmıyordu. Güneşi görme umuduyla gözlerini yeniden kapatıp kendini büyük büyük dedesinin köyünde hayal etti. Köyü hiç görmese de annesi ninni yerine bebekliğinden beri hep bu köyü anlattığı için orada doğup büyüdüğünü hissediyordu. Önce köyün girişindeki ağaçlı yolda yürüdüğünü hayal etti. Kavaklar sıra sıra dizilmiş, köyün girişinde muhteşem bir perspektif sergiliyordu. Çınarların köyü korur gibi heybetli duruşları vardı. Köy tıpkı usta bir ressamın elinden hayat bulmuş bir tabloya benziyordu. Doğan'ın okul çıkışında ödevi için müzeye uğraması gerekiyordu. Büyük büyük dedesinin zamanında Doğa Müzesi'nde kocaman, hatta dev gibi dinozor kemikleri sergilendiğini anımsadı. Bu ona her zaman heyecan verici geliyordu. Doğan'ın yaşadığı dünyada ise insanlar artık nesli tükenen bitkileri görmek için müzeye gidiyordu. Öğretmenleri derste onlardan nesli tükenen bir bitkiyi bulup incelemelerini ve onu yeniden yetiştirebilmek için üreme ya da uygun yaşam koşullarını yazmalarını istemişti. Şansı yaver giderse öyle bir bitkiyi bu müzede bulacağını ümit ediyordu. Doğa bir süredir bu ödev için harçlıklarını biriktirmişti. Çünkü bitkiler çok pahalıydı. Büyük büyük dedemin köyüne gitme fırsatım olsa bir sürü farklı bitkiler yetiştirebilirdim diye düşündü. Eve varınca ilk işi ödeve başlamaktı. İnternetten araştırmalarını yapmış, malzemelerini almıştı. Kendisini laboratuvarında sabahlayan bir bilim insanı gibi hissetti. Sabaha kadar çalıştı. Fakat ne kadar uğraşsa da elindeki bitkiyi yaşatacak bir çözüm yolu bulamadı. Sonunda elinde tuttuğu küçücük bitkiye baktı. Küçücük bir can. İçine aniden tarifsiz bir sevgi doldu. Yaprağının üzerindeki damarları inceledi. Burnuna yaklaştırıp kokladı. Kokusu mis gibiydi. Bu bitki kocaman bir alanda yetiştirilse kim bilir dünya ne harika kokardı. Herkes o kokuyu soluyup mutlu olurdu. Bitkiyi elinde evirdi, çevirdi. Bir annenin bebeğine baktığı gibi sevecen bakışlarla bitkiyi anlamaya çalıştı. Ama nafile. Anlamıyordu ki. Mesela sevdiği şeyleri öğrenmesi gerekiyordu. Sonra keyif aldığı, kaygı ya da korku duyduğu şeyler nelerdi? Empati kurmaya çalıştı. Yalnız bir bitkisin sen her şeyden önce, dedi ona. Ailen yok, sevdiklerin yok, sana benzeyen kimse yok etrafında. Bu seni mutlu hissettirmiyor olabilir. Fakat kök salmak, çoğalmak için mutlu olmak gerekiyor, öyle değil mi? Benim de mutsuzken canım bir şey yapmak istemiyor. Sevmek, sevilmek, değer görmek istiyorsun. Sonra umut. Güçlü kalmak için umutlu olmak gerekir.
Sahi bu bitki neyi umut edebilir? Her günü müzede, kapalı bir mekanda geçen bir canlının ne gibi umutları olabilir? Doğru düzgün hava bile almıyorken ne kadar umutlu yaşayabilirsin? Oradan bir an evvel çıkmayı hayal etse nasıl hayatta kalacak? Ona bakacak, zarar vermeyecek birilerini nerede bulacak? Evet, buldum. Öncelikle ona güven hissettirmeliydi. O akşam bitkiyi karşısına alıp büyük büyük dedesinin köyünü uzun uzun anlattı. Annesinden duyduğu başka bitkilerin özelliklerini tarif etti. Senden daha fazla olursa sevdiklerin de çoğalmış olur etrafında. Harika olmaz mı? Merak etme, ben hiç bırakmam seni, diye ekledi. Doğa ertesi sabah erkenden uyandı. Gün ağarmak üzereydi. Bitkisine günaydın demeyi ihmal etmedi. Ona gördüğü rüyayı anlattı. Rüyasında bitkisi ve ailesi kocaman bir tarlaya yayılmış gülümsüyorlardı. Mutluluktan yapraklarının ve çiçeklerinin nasıl parladığını söyledi. Ona umut verdi. Okula gidince ödevini teslim etti. Okuldan çıkmadan bitkisini öğretmeniyle de tanıştırdı. Arkadaşından bahsediyor gibi bitkinin özelliklerini anlattı. Öğretmeni hem şaşkın hem mutluydu. İlgiyle dinledi. Yanlarından ayrılırken sadece doğayı değil, bitkiyi de uğurladı. Doğa büyük bir gururla bitkisi elinde koridorda yürürken içi sevinçten kıpır kıpırdı. Bitkisini tanımıştı işte. Anlamak için tanımak, tanımak için de dikkatini vermek gerekiyordu. Özenli davranmayı da ihmal etmemişti. Bazen üzerine biraz fazla titrediği olmuştu ama bitkisi halinden gayet memnundu. İlgi ve sevgi onu yeşertmiş, besleyip büyütmüştü. Halbuki Doğa bu duyguların yalnızca insanlara ait olduğunu sanıyordu. Halbuki sevgi her canlıyı ayakta tutan en yegane şeydi. Sevmek, sevilmek, değer görmek, anlaşılmak. İnsanlar yıllar önce bu güzel bitkiye neden hiç sevgi göstermemişlerdi? Belki sevgi görmedikleri için onlar da küsüp ailece ortadan kaybolmuşlardı. Doğa, müzeden satın aldığı ilk gün bitkisine verdiği bir sözü anımsadı. Büyük büyük dedesinin yaşadığı dönem çok gerilerde kalmıştı. Tüm ailesi için belki bir şeyler yapamazdı ama onu yaşatacağına, çoğaltacağına ve her zaman yanında olacağına söz verdi. Bitkisine doğru yaklaşıp ona koyduğu isimle seslendi. Canım BİDU!